Ne kadar yakışıklı olduğunuz, ne kadar kültürlü olduğunuz, ne kadar mürekkep yalamış olduğunuz fark etmeksizin. Hatta astronot dahi olsanız ve gidip o toy cesaretinizle konuşsanız, aman bana ne sanki ayda koloni mi kuracağız, çok tozlu orası deyip yine size burun kıvıracak mahallenin meşhur altın saçlı, saçlı sarışını, yani Blitz'in altın renkli sarışını Master'lerimizle <laughs> beraberiz bu hafta. Hepiniz hoş geldiniz Blitz severler. Bu hafta vuslata erdiğimiz sarışınımızla beraber kol kola kordonda gezdiğimiz ve boyoz gömdüğümüz anlara şahitlik edeceksiniz. Evet, ben yine de esmerciyim de neyse şimdi <laughs> girmeyelim o konulara. Sarışınlar çat diyelim. Bu arada e, yine de sizler kız arkadaşlarınıza, eşinize, sevgilinize benim güzel e, leopar birim diye hitap etmeyin. <laughs> Tavsiye edilmez. <laughs> Güzel tepkiler almayabilirsiniz yani, bilginiz olsun. Evet, e, bir tane birincilik maçımız şu goy goyu yapabilmek için koyduğumuz. Diğerleri üç tane güzel maçlarımız, masterlarımızla beraber olacağız bu hafta. Şimdi çok fazla da goy goya girmeyelim. Bu master maçlarını biliyorsunuz çok fazla eskitmek istemiyorum. O yüzden hemen maçlara geçelim. Karşımızda iki yüz altmış sekiz dördümüz var. Delinmesi zor bir e, tank ama gerekli açıyı ve üstten baktığınız zaman, hafif bir üstten baktığınız zaman da üst tarafından çok rahat bir şekilde e, delebileceğiniz bir tank. Onun haricinde gerçekten de zorlanıyorsunuz. Burada e, ilk başta bu tarafı bir bitirelim istiyorum. Çünkü çok fazla tank yok bu tarafta. İlk geldiğim nokta çok önemli arkadaşlar. Şu hani e, B noktasının biraz daha üst tarafına çıkıyorum ya. Orada aslında e, mediumlarınız yeterli sayıda varsa ve o tarafa doğru gidiyorsa sizin de bu tarafa gitmeniz çok önemli. Çünkü e, ilk başta altınızda biraz hızlı tank varsa, E beş gibi biraz daha mobilitesi diğer ağır tanklara göre yüksek bir tank varsa, bir Maus'a göre, bir E yüze göre orada e, C hattına geçecek tankları spotlayabiliyorsunuz ve arkada T D'nize hasar ver-, verdirebilme şansınız oluyor. O yüzden o nokta çok önemli. E, dikkat edin. Şimdi şuradan aşağı inmek çok fazla mantıklı bir şey değil. Ben sadece buradan bir bakış atacağım. Evet, bir tane atışımı yaptıktan sonra e, T V P orada zaten yükleme süresine girdim. Yükleme, e, yükleme yapıyor. Ben de burada gidip bir tane atışımı yapayım dedim ama buradan sonrasında çıkmak çok fazla tavsiye edilmez. Çünkü Bütün takım arkadaşları yukarıda, siz aşağıda olacaksınız ve aşağıda olduğunuz için dezavantajınız zaten biliyorsunuz, açınız bozulduğu için de çok kolay bir şekilde yeme şansınız olabiliyor. O yüzden ne yapıyoruz? Tekrardan yukarı B hattına doğru ilerliyoruz. Bir tane Leopard bir, bir tane de A M X elli B'miz var. Hatta T V P de gelmiş. Uzaktan ince ince devam ediyoruz. Dururken, atış yaparken yan durmamaya özen gösterin. E, T on bir E beşte özellikle. Çünkü yan tarafınızı verdiğiniz zaman otomatik olarak siz bu atışları yiyeceksiniz demektir. Şimdi mesela şurada biraz daha bakın, yan durmak derken şundan bahsediyorum. Hem e, A M X elli B'ye açı vermeye çalışıyorum burada. Hem de T elli yedi Heavy'ye. T elli yediye açı verirken hangi taraftan çıkıyorsanız, bakın şimdi birazdan daha güzel tarif edeceğim. Vakti var, yeri var. Şimdi M X, A M X elli B'yi, M X, M X ne ya? A M X elli B'yi çektikten sonra bakın şöyle bir açı vereceğim birazdan. Ee, güzel bir açı. Heh. Sağ paletiniz gözükmeyecek şekilde. O tarafta o çıkışımı gördünüz ya, işte o çıkışta sağ paletiniz gözük-, gözükmeyecek şekilde, e, biraz daha böyle yatay bir şekilde çıkabilirsiniz. Tekrardan gideceğim bakın. Bu şekilde çık-, e, çıktığınız zaman, e, hem ön altınızdan, e, sektirebilme şansınız olur. Hem de, e, zaten şu anda yukarıdayız. Yukarıda olduğumuz için de ön altımızı göremeyeceği için de sektirme, e, açısı daha yüksek olacaktır. Bakın şimdi mesela burada bildiğim kadarıyla sektireceğiz. Sektiremedik, pardon. Burada değil. Bir önceki maçta olabilir. Karıştırmış olabiliriz. Neyse, demek istediğimi anladınız. Yani sağ paletiniz gözük-, gözükmeyecek, sol paletiniz gözükebilir. Problem değil. Yani diğer taraftaki paletiniz. Bu şekilde çıkarsanız T on bir E beşte sektirme imkanınız yüksek arkadaşlar. Bu açıyı denemenizi tavsiye ederim T on bir E beşte. Son kalan, e, S T R V X tankını da çektikten sonra bu maçımızı bitirmiş bulunduk. Dediğim gibi goy goy için koyduğumuz bir maç. dört bin iki yüzlük bir hasar gösteriyor. E, yani detaylı incelemelerini yapmayı istiyorum aslında ama şöyle bir şey var. E, şimdi abi ben mesela bu tankı incelemek istiyorum, değil mi? Bu, bu tankı tamamen yoğunlaşmam gerekiyor. E, işte güzel maçlar çıkartmam gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Her master maçını da koyup böyle işte güzel hasar yaptık arkadaş demek değil abi. Bazen oluyor iki binlik bir hasar oluyor. Mesela, e, önümüzdeki hafta yapmayı düşünüyorum. Önümüzdeki, önümüzdeki hafta yapmayı düşünüyorum. iki bin iki bin beş yüzlük bir hasar belki olacak. Ama takım içerisinde oynadığınız, e, oyun çok daha sanki beş bin hasar vurmuşsunuz gibi oluyor. Pozisyonlanmanız, işte karşı tarafı o tarafa geçirmemeniz, defansif anlamda çok daha, e, iyi işler yapabilmeniz o yaptığınız hasarı çok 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 daha katlıyor. Bu çok önemli. Şimdi neyse, bu konulara önümüzdeki hafta zaten gireceğiz. E, şimdi bakın T yetmiş bir zaten spotunu burada arkadaş yaptı. Bu şu tarafa, e, gelmeye özen gösterin. Çünkü eğer, e, ağır tanklarınız, e, A hattına gidecek olan, yani A, tanklar fazlaysa eğer burada, e, bu noktadan spot yapabiliyorsunuz. Ben bunu daha önce bir mouse maçında biliyorsunuz, hani mouse'la spot mu yapılır diye öyle bir başlıkla anlatmıştım bunu. Bu nokta önemli abi. Şimdi bir önemli noktaya daha geçeceğiz ama şurada bir, e, T yüz L T'yi arkasını görmüşüz. Bir H'leyelim yani. H'lemeden olmaz. Şurada hafif çalıya malıya gider diye biraz daha geri gidiyorum. Bir sekiz yüz kırk beş güzel vurduk. Arkadaşlar <laughs> A F K kaldı herhalde. Önemi yok. Şimdi, e, I S dört burada defansif bir noktaya geçmiş ve bizi gerçekten çok darlayacak, e, ilerideki zamanlarda. Şimdi bunu çektikten sonra sağ tarafta, yani D hattına baktığınız zaman arkadaşlar, e, D hattında iki tane medium'umuz var. Onların medium yok. Yani bu ne demek oluyor? Ben abi bu tarafa geçebilirim demek oluyor. Eğer ki medium'larınız sizin D tarafını ele geçirmediği zaman bu tarafa geçerseniz abi arka tarafınızdan bu tarafa, yani önünüzdeki ağır tanklara açı verirken siz arka taraflardan çatır çatır yersiniz. O yüzden bu nokta sadece D hattını ele geçirdiğiniz zaman önemli. İşte o yüzden de, e, mediumlarınızın o tarafa gitmesi çok önemli arkadaşlar. Şimdi geldik burada gerekli açıları vererek, e, bir tane iki yüz altmış, bir de I S dört, I S dördümüz var. Aslında bize, e, burada sektirebiliriz, bunlara karşı oynayabiliriz ama bizim en büyük problemimiz A hattında birazdan da bizi, e, garaja gönderebilecek olan bir tankımız var, e, E yüz. Özellikle arkadaşların onu çekmesini istedim. Çünkü ben bu tarafa artık zorluyorum. Yani, e, bunları hakkından gelebiliyorum. Ama o E yüz bakın şimdi sol tarafta açıldı A hattında. E, ben haritadan görebiliyorum şu anda. Maç içerisinde de dikkat ettim diye biliyorum ama sanırım ateş yiyeceğim. Evet, etmemişim. Evet, güzel. <laughs> Burada iki yüz altmışı çektikten sonra I S dörde açımızı veriyoruz. Şu tankı alın diyorum, saldırın diyorum. Belki üstüne işaretleyemediğim için tam çıkmadı ama ya abi fark et onu işte, ben buradayım. Yani o tarafa git. Ben I S dördü zorlamaya çalışıyorum burada elimden geldiğince. Ya bir destek at yani. Evet, burada yine I S dördü de, e, atışımızı yedikten sonra bir atış daha yapıp hemen geri çekiliyoruz. E, palet yememek için şöyle bir açı bakın. Evet, şu çok önemli. dört yüz yirmilik bir atış sektirdik. Yani çok fazla, e, gövdeniz sağ tarafa dönerse bu sefer paletten yersiniz. E, zaten düz durduğunuz zaman da zaten otomatik olarak hem ön tarafınızdan hem taretin alt tarafından, e, hem de e, gövdenin ön altından da yeme şansınız var. O yüzden gerekli bir açıyı ayarlamanız gerekiyor. üç bin üç yüzlük bir sektirmemiz, dört bin yedi yüzlük hasarımız, iki tane yok edilen, altı tane de delmeyen atışımız varmış. doksan iki bin toplamda kredi vermiş. Sadece premium, premium vardı diye biliyorum. Destek meslek yoktu. Takımın yine e, en fazla hasar vuranı biziz. Çok fazla detaya da girmedim. E, maçın devamını almadım. I S dördü delemedikleri sahne vardı aslında. Onu bir short yapabilirdik ama abi dört tane tank bir tane I S dördün başına gelmiş, delemiyorlar. Yani böyle takımlar da denk gelebiliyor bazen. Ya olacak abi yani biz de bazen çok böyle kötü oynadığımız maçlar olabiliyor. Ama yani e, şimdi delememek farklı bir şey abi. Delememek anlık bir şey olabilir ama pozisyonlanmayı beceremediyseniz o zaman sıkıntı demektir. Yani pozisyonlanmayı yapamayan adama bu e, şans diyemem. E, şimdi delemezseniz evet şans olabilir, ona bir şey demem. Ama pozisyonlanmanız kötüyse bu sizin oyunu çok iyi bilmediğiniz anlamına gelir, öğrenmeniz e, anlamına gelir. Şimdi neyse maça geçelim. Grille maçındayız. Grille maçında da Grille maçında da ilk başta bir duraksadım biliyorsunuz. Neden? Çünkü bizim e, şu yukarıdaki gördüğümüz A hattı e, köprünün üstü eğer geçireme, ele geçiremezsek e, arka tarafta kalmanız en e, güvenli yer olacaktır. Çünkü Grille e, zırhı olan bir tank değil. Bir Y K yüz değil. Olmadığı için de siz e, ilk başta orada beklemeniz önemli. Ama baktım üst tarafa ele geçirdiklerini gördükten sonra artık ben de dedim ki bu tarafa ilerleyebilirim çok rahat bir şekilde. Şimdi e, bu tarafa ilerledik. Bu tarafta çok rahat bir şekilde artık e, iş yapabiliriz. Çünkü artık bütün ta-, e, takımımız üst tarafta. Bizim artık arka tarafta hala altta kalmamız atıl kalmamız anlamına gelecekti. O yüzden geldik bu tarafa. İlk başta bir T elli yediye baktım, H yiyor mu diye, yemiyor abi. O yüzden normal mermimizi sapladık. Şimdi ağır tank gördüm bir tane. Evet, oradan bir tane yemek pahasına bu tarafa geçeceğim dedim. O beni bekliyor. <laughs> Onu da ıskaladı ani duruşuyla beraber. Type altmış sekizdi sanırım. Şimdi şu aralıkları nasıl kullandığıma çok iyi dikkat edin. Ee, güzel. Biraz da şanslı tabii ki. Şimdi T elli yedi sol tarafta, sağ tarafta bir tane grillimiz, bir de Type altmış sekizimiz var. Ama grill beni dikkate almamış ki şu, şu şekilde geçiyor hemen. Hemen H ile beraber ince bir atışla e, grill'i bir dokuz yüz on sekizlik canını indirmiş bulunduk. Şimdi grill sol tarafa doğru ilerlerken ben Type altmış sekizi hala görebilecek miyim diye bakıyorum. Bir aralığa denk getirdi, ızgaraya denk getirdi. Ee, çok iyi atış yapamayan e, tanklarda bu ızgaraları güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet. Grill'den bir beş yüz yetmiş beşlik bir hasar yedik.
Baktım T elli yedi de orada. Hemen bizi eskitecek. Burada üç şarjörü var biliyorsunuz T elli yedinin. Hemen bu tarafa geldim. Şimdi Grille'in bir güzel özelliği işte bu. Abi Grille tam nişan aldığı zaman, Grille tam nişanında yani mükemmel atışlar yapabilen bir tank. Ama e, nişan alması, yani full nişan almanız çok önemli. Şimdi burada biraz e, agresif çıkmışım. E, görüyorsunuz maçta ama yani burada agresif çıkmamın da şeyi artık abi hani şurada bir Grille var, bir de T elli yedi var. Ya o T elli yediyi bas yani, kendini göster, ağır tanksın. Şimdi arka taraftan da geliyor Type altmış sekiz. Baktım gördüm olmayacak. Dedim ki ben bunu dedim üstüne doğru gideyim. Buradaki atış T elli yediden geldi zannettim ben. Gelmemiş, bana doğru geliyor. Hemen geri çekilmem lazım. Gene dediğim gibi şarjörü var. Ama şöyle bir özellik var. Ben şimdi hemen hızlı doldurmaya evet bastım. Gelmesini bekleyeceğim. O da doldurduğumu tahmin etti sanırım. İki tane daha şarjörü vardı bildiğim kadarıyla. Ee, benim çıkmamı bekliyor. Ben de onun çıkmasını bekliyorum. Ee, paletini gösteriyor ki atış yapayım diye ama yani yemezler abi, o kadar da <laughs> yemez. Yani bazen yediğimiz oluyordur ama o kadar da yemez. Şimdi hemen paletin arkasını gördüm. Buradan kaçırmam artık. Çünkü bariz bir şekilde gözüküyordu. Gönderdik atışımızı. Şimdi iki, bir tane e, pardon üç tankız, karşıda bir tane Yak E yüz kaldı ama Yak E yüz bunu çekti. E, Bitter, V T Ritter çekti. Ben saldır diyorum. Ben arkasından dolaşacağım Yak E yüzün. Bunu da ıskaladı. E, altmış T P arkadaşımız Polonyalı, gerçekten e, çok iyi çık-, oyun çıkardığını söyleyemeyiz. Hemen arkasından dolaştım. E, zaten altmış T P'ye baktığını biliyorum. Rahat bir şekilde çıktım. Atışımı yaptıktan sonra toplamda beş bin dokuz yüz doksan dörtlük bir hasar gösteriyor. Allah'tan burada <laughs> atışının delişini yapabildi. Kendisi yedi mi? Evet, kendisi de yedi bildiğim kadarıyla. Ya belki biraz daha az bir can puanıyla kalmış olsak o arkadaş da e, <laughs> ölecek. Belki başa baş kalmış olacaktık. beş bin dokuz yüz doksan dörtlük bir hasar. E, yok etme yardımı üç diyor. Master madalyamız gelmiş. yüz altmış binde kredimiz olmuş Grille'le beraber. Grille e, mobilitesi yüksek. Nişanı çok iyi. E, bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Abi arkada kalıp da e, atıl bir şekilde beklemeyin. Haritayı bir yorumlayın. Yani ne maç ne, nereye gidiyor, nasıl gidiyor, nereden pozisyon bulabilirim. Ya bunları çok iyi düşünün. Takım arkadaşlarınızla beraber kalmaya dikkat edin. E, arkada kalmayın. Bunlar önemli. Geldik e, yine kabak gibi e, Kopalası haricinde gerçekten e, hull down yapabileceğiniz ve atışlar sektirebileceğiniz bir nebze olsun e, güven veren e, Chieftain T doksan beş e, tankımızla beraberiz. onuncu seviyedeki ağır tanklar içerisinde en sevdiğim tanklardan bir tanesi. Hem D P M'iniz var hem de dediğim gibi hani, e, şu, e, kupalayı saymazsak gerçekten de zırhlı bir tareti var.
Güzel yani iş yaptırıyor. Topu da, topu da eğiliyor. Abi şu metada e, en, en fazla isteyebileceğiniz şeylerden bir tanesi. Evet, şimdi e, A hattından giden e, tanklarımız var. B hattına bir tane light'ımız geliyor. Pardon, ağır tankımız geliyor benimle beraber. Ben dedim ki A hattında eğer e, yoklarsa bunlar muhtemelen e, C hattına doğru ilerliyor. Bir F V yüz seksen üçü gördüm. Hemen atış yaptıktan sonra bir pozisyonlanmam lazım. Çünkü o dönüp bana bakacaktır, doldurmuştur. E, güvenli bir şekilde bir atış daha yapacağım. Evet. Dediğim gibi bu atışları e, yaptırtır size e, Chieftain T doksan beş. Çünkü sektirebilme imkanınız var. yüz seksen üç dahi olsa sektirebilme imkanınız oluyor. Burada e, Sheridan var. Bir tane e, gerçekten bizi çok darlayacak tanklardan bir tanesi. Yani Sheridan'la oynaması gerektiği gibi oynadı adam yani. Belki zamanlamaları biraz kaçırmış olabilir. Burada elli T P arkadaşımız o yüz seksen üçü sanki ben spotlamamışım gibi e, gereksiz cesaretiyle beraber garajı boyladı. Şimdi sol tarafta bir tane e, yüz seksen, sağ tarafta yüz seksen üçümüz var. Sheridan geliyor. Burada şanssız bir atışla beraber Sheridan'a da attık. E, o bizi vurdu. Biz onu vuramadık. Biraz böyle gıcık edecek beni. Yani Sheridan'ı zaten karşı, karşı tarafı gıcık etmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken şey o. C hattında ciddi bir e, şey savaş dönüyor. Ondan sonra ona yetişmemiz lazım. Bakın atışımı yaptıktan sonra çıkıp gelip bana atış yapıyor Sheridan. Yani adam işi biliyor yani aslında. Yani Sheridan'ın oynaması nasıl oynanması gerektiğini biliyor. Evet, yüz seksen üçe bir hasar daha vurduk. Yine Sheridan bu sefer şanslı değil. Bu sefer biz ona gömüştüreceğiz mermimizi. yüz seksen üçte gittikten sonra artık Sheridan'ı da e, göndermek istiyoruz. Baktım arkadan gelen tank var. Hemen Sheridan'a doğru ilerliyorum. <laughs> Az bir can puanım var ama Sheridan kağıttan bir tank olduğunu bildiğim için, bana hasar veremeyeceğini bildiğim için hemen üstüne doğru gittim. E, V T R'den atış yememek için ama o atışta yedim bildiğim kadarıyla. Şurada e, belki H'ye atsaydı zaten bu maç buralara gelmeyecekti ama arkadaş o gerekli bilgiye sahip değil. E, hemen burada taretimi göstererek gene çıktık e, ve garaja gönderdi zaten iki yüz altmış sekiz tankı. İki, bir tane iki yüz altmış sekiz tankı ve bir tane de ben. Kaldık bu şekilde. Karşıda iki tane ağır, bir tane grill var ve full cana yakın şu anda görüyorsunuz. E, M V O e, tankı. Grill sağ tarafa doğru geliyor ama <laughs> fark etmediği şey hala spotlu olduğu. Burada garajına göndermiş bulunduk. Yani burada farkındalığınız olmasa, hala o tarafa bakmış olsanız grill'den atışınızı yer, garaja gidersiniz abi. Evet, iki iki dediğim şu anda kaldık. Grill'de çektikten sonra nereden nasıl geleceğini bilmiyorum. Aradaki kaya benim için çok kritik. Çünkü e, Tek koruyan şey beni o. Taret, evet. Baktım M V yok geliyor. Hemen kayayı araya veriyorum. İmdat çekiyorum. Burada paletli bir şekilde almaya özen göstereceğim. Evet, aldım ve hemen kendimi geri atıyorum. <laughs> Arkadaş çok güzel yani şurada çok güzel hasar yaptı. Ee, baktı gördü atışı yetmeyecek. Dedi ki bari remleyeyim, en azından işini bitireyim dedi. Güzel bir hamleydi. Yani e, çünkü o yükleme süresine kadar bildiğim kadarıyla tekrardan e, o ona bir atış yapıp garaja gönderebilecekti. Remle en azından alayım, silah çekeyim dedi. Güzel, başarılı bir davranış. Kaldık burada T elli yedi ile beraber karşı karşıya. Şu anda beş bin kırk sekizlik bir hasar, beş bin kırk altılık bir hasar, bin yedi yüz yirmilik de bir sektirmemiz gözüküyor. Şimdi e, ben çıkmak istemiyorum. Sadece paletimi göstermeye çalışıyorum. Topuğumu eğemediğimi fark ettim şu anda. Hemen tekrar geri geldim. T elli yedi geri geldiğimde o hemen öne doğru gelmek istedi. Ama ben, e, onu <laughs> ön tarafa doğru çıkacağını bildiğim için ben hemen tekrardan pozisyonlandım. beş bin iki yüzlük bir hasarımız var. Güzel bir maçtı. Sevdim. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. iki bin iki yüz elli seksenlikte bir, e, sektirmemiz var. yüz yetmiş dokuz binde sadece kredili, e, şey sadece premium, e, hesaplı bir maçtı. Güzel bir maçtı. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Bu haftaki maçlarımız da bu şekilde olsun. Önümüzdeki haftada biraz daha böyle daha böyle kritik, e, oyunlar göstereceğim. Yüksek hasarlar olmayacak. Umarım onları da beğenirsiniz diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi haftalar diyelim şimdiden.